Evet arkadaşlar, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar. Bugün çarşamba, ayın 23'ü Haziran ayındayız. Arkadaşlar konumuz Sıla Yolu. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biliyorsunuz bu konu üzerine size söz verdim. Bütün yenilikleri anında öğrendiğim an size bu yeniliklerle ulaşacağım diye. Arkadaşlar dün akşam geç öğrendim. Yeni bir yenilikler var. Bazı sınırlar kapalı. Lütfen kapatmayın. 4-5 dakikasını dinlerseniz, bakarsanız bu yenilikleri öğreneceksiniz. Lütfen kapatıp sonra yorumlardan sormayın çünkü yetiştiremiyorum. Yetiştiremiyorum. Yazılarla çok zor oluyor. Onun için lütfen 4-5-6 dakikanızı alayım. Müsaade edin, yenilikleri öğrenin. Ondan sonra benim tantanam hoşunuza gitmiyorsa kapatırsınız. Arkadaşlar tantanam hoşunuza gitmiyor dediğim zaman aklıma bir şey geliyor. Onun o konu üzerinde de bir şey söylemek istiyorum. Dinlerseniz çok memnun olurum. Çünkü kalbim biraz kırık. Yani gerçeği söyleyeyim, kalbim biraz kırık. Olmayacak şeyler oluyor. Arkadaşlar yenilikler var. Ne yenilik var? Şimdi o tantanayı bırakalım. Sıla yolu konumuz. Biliyorsunuz heyecanımız artıyor. Günler geçiyor. Cuma günü, cumartesi günü yola çıkacaklar var. Pazar günü yola çıkacaklar var. Haftaya yola çıkacaklar var. Tabii ki öğrenmek istiyoruz. Nereden gidebilirim? Hangi sınırlar açık? Nereden geri dönebilirim? İtalya'dan gidebilir miyim? Yunanistan üzeri gidebilir miyim? Gemiler çalışıyor mu? Devamlı her gün ben ve bu işi yapan hobi olarak yapıyoruz zaten. Arkadaşlarımız devamlı bu sorularınıza cevap verdik. Dün akşam çok geç ben öğrendim. Bugün daha da canlandı bu bilgi. Şahsen bilgi aldım Sözcü internet gazete üzerine. Bunu size okumak istiyorum. İyi dinleyin. Türk pasaportlu hiç geçemeyecek. Nereden geçemeyecek? Yunanistan'dan geçemeyecek. Türk pasaportunuz var ise size ne gidiş var ne dönüş var. İster karayolundan gidin, ister İtalya üzeri gemiden gidin, sizi geri çevirecekler arkadaşlar. Uygulama böyle. Bir şey yapamam, değiştiremem. Maalesef böyle. Okuyorum. 21 Haziran'dan itibaren de bu durum güncellendi. Alman vatandaşı olan Türk kökenliler transit olarak Avrupa'dan Türkiye'ye girebilecek ama aynı şekilde Yunanistan kapılarından geri dönemeyecek. Yani Alman vatandaşı AB pasaportu olan gideceksiniz. Bakın biraz evvel ne dedim? Türk pasaportu ne gidebilir ne gelebilir. Ama AB pasaportu olanlar gidebilir ama geri dönemez. Geri dönüş yok. Türkiye'den Yunanistan üzeri dönüş yok. Türk pasaportu ve AB üyesi ülkelerde oturma izni olanlar hem Türkiye'ye Yunanistan üzerinden gidemeyecek hem de Türkiye'den Yunanistan üzerinden dönemeyecek.
Ne anlamış oluyoruz? İsviçre dahil, İsviçre içinde AB pasaportlular bir gitme imkanı var. Geri dönüşte hiç kimse gidemeyecek. Ben bunu bugün araştırdım. Değerli seyirciler, bunu araştırdım. Sırf Yunanistan, Yunan pasaportu olan kendi gurbetçileri, kendi vatandaşları istediği gibi girer, istediği gibi çıkar. Türkiye'den girer, Yunanistan'dan Türkiye'ye girer. Türkiye tabii ki biz onlara izin veriyoruz. Ama öbürkünden hepsine yasak. Bir AB Birliği pasaportu olanlar bir giriş yapabilir. Yani AB Birliği girerse İsviçre vatandaşına, İsviçre pasaportu olanlara, burada müsaadesi olup Türk pasaportuna gidenlere de izin yok. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu haber bugün geldi. Maalesef şimdi tabii ki soru üzerine soru gelecek. Bu soruları da artık internetten araştıracağız. Bu çok yeni bir olay. Onun için kendiniz de araştırırsanız tarihlere bakın. Bu uygulama 21'inde karar verildi. Bugün ayın 23'ü, yani pazartesi günü karar verdi. Yunanistan'da yaşayan artık bakanlar mı desem, kim desem, sınır bakanları mı, sıhhat bakanları mı bunlara karar vermiş. Bu kararla biz yaşamak mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz evvel ne dedim? Kalbim biraz kırık dedim. Bakın. Ben bu sene Türkiye'ye gittim geldim, kendi gözümle gördüm. Bunu biliyorsunuz, videolar çektim. Buyurun bakın hepsine. Kendi gözümle sınırları gördüm. Tabii ki her ay 2 kere Türkiye'ye gidip gelemem. İsviçre'de çalışıyorum, ben de para kazanmam lazım. Bu YouTube benim için bir hobi. Bir hobi, başka bir şey değil. Değerli seyircilerim, değerli arkadaşlarım, bu YouTube kanalı olan arkadaşlarım var. Almanya'da, İngiltere'de biliyorsunuz Mehmet Asir, Orhan Yılmaz, Orhan Bayram, İngiltere'den aklıma gelmiyor şimdi, Yücel miydi ismi? Her neyse arkadaşlar, olmadık olmadık yorumlar geliyor bana ve arkadaşlarıma. Ben bu yorumlar yüzünden, bu sıkıntılar yüzünden canlı yayın yapmayı bıraktım. Gerçekten bana inanın, 2-3 kere, 3 kere denedik beraber ama olmayacak şeyler geldi, olmayacak yorumlar geldi, can sıkıcı yorumlar geldi ve bıraktım. Ama bakın Mehmet Asir kardeşimiz var, Almanya'da yaşıyor kendisi. Geçen sene vakti vardı, korona yüzünden çalışamadı, birkaç kere Türkiye'ye gitti geldi. Tabii ki bundan da yararlandı, normal, güzel bir şey ve size tecrübelerini başladı anlatmaya ve videolarında göstermeye. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Ama adam şimdi canlı yayın yapıyor. Olmadık çürük elmalar girip yok Sercan ismi, yok Can ismi. Kardeşim elinize ne geçecek? Ben burada popomu yırtıyorum. Size bilgiler vermeye uğraşıyorum. Sorular geliyor, anında cevaplayamıyorum. Yarım saatimi, bir saatimi bazen alıyor. Ta Türkiye sınırına telefon ediyorum. Türk konsolosundan konuşuyorum. Size bu cevapları verebilmek için. Ama maalesef ve maalesef çürük elmalar çıkıyor. Yok sen çocuk gibi konuşuyorsun. Yok bilmem ne, yok şöyle, yok oran iyi değil, buran iyi değil. Şöyle böyle. Kardeşim hoşunuza gitmiyorsa bakmayın. Bakmayın. Ne bana bakın ne öbürkünlere bakın. Bakmayın. Televizyon bakın o zaman. Ama yapmayın. Yani emeğimize saygılı değil bu bir şey. Biz Türk'üz ya. Biz gurbetçiyiz. Biz Türk kanı taşıyoruz. Hepimiz böyle beraber olmamız lazım. Hoşunuza gitmiyorsa bakmayın. Biz sizi kırmızı mumla davet etmiyoruz. Hoşuna gidenler çok var. Bana her gün yorumlar geliyor. Abi veya kardeşim süpersin, devam et. Bir iki gün video yapmadığım zaman yorumlar geliyor. Abi merak ettik, nerede kaldın? Yani ben bunu hobi olarak yapıyorum ama öyle bir alıştım ki sırf ben değil. Mesela Mehmet Asir, Orhan Yılmaz, Orhan Bayram. Alıştık artık. Yani lütfen ya, İngiltere'deki arkadaşın ismi neydi ya? Şimdi çok ayıp oldu ona ya. Ben hepsine aboneyim. Bakın arkadaşlar, ben hepsini takip ediyorum. Yücel, doğru söylemişim. Yücel Ölmezkaya İngiltere'den, kendisine buradan bol bol selamlar. Hepimiz yani bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Hobi olarak olsun şey, elimizden geldiği kadar bazısı teknik üzerine iyi, bazısı daha iyi konuşabiliyor, kendini video karşısında gösteriyor. Herkesin bir zayıf tarafı vardır, kuvvetli tarafı vardır. Arkadaşlar bunu böyle siz de kabul edin. Hoşunuza bir şey gitmiyorsa bakmayın ama kırmayın, kalbimizi kırmayın, yapmayın ya. Yani bugün Mehmet Asir kardeşimizin videosuna baktım. Gene Can diye birisi orada olmayacak şeyler yazdı. Yani gerçekten ben Mehmet kardeşimiz için üzüldüm. Yani yapmayın lütfen. Tamam, gelelim bu konuyu burada kapatalım. Bana kötü yorum yapanları ben bilin bundan sonra anında gönderiyorum. Bugün Mehmet Asir kardeşimiz de uzatırım dedi, ben anında uzatıyorum. Arkadaşlar konumuz bu değil ama bu konuyu da bir kere yani açıp söylemem gerekiyordu. Çünkü biraz çoğalmaya başladı. Bir yanlışlık yapıyorsak söyleyin, yanlışlığımızı düzeltelim. İnsanlardır yani. Orhan Gencebay babamız ne dedi? Hatasız kul olmaz. Biz de kuluz, hata yaparız. Arkadaşlar konumuz bu değil, konumuz Sıla Yolu. Biz izine gitmek istiyoruz. Biz Sıla yoluna gitmek istiyoruz. Bakın Yunanistan'da durum bu. Şimdi bana diyeceksiniz, yorumlar yapacaksınız. Abi ben gemiyle gideceğim, biletleri aldım, ne yapayım?
Kardeşim orada biletten okuyacaksın. Geri verebilecek misin? Veremezsen sigortandan kontak kur. Sigortan ödüyor mu? Ödemiyorsa biletler yanacak. AB pasaportun varsa bir gitme hakkın var. Bunu biraz evvel söyledim. Türk pasaportun varsa iş deneme. Arkadaşlar çok mühim bir nokta daha var. Ben Almanya'dan test olmayacağım, çok pahalı. Hollanda'dan bilmem nereden olmayacağım, çok pahalı. Sırbistan'dan olacağım. Ondan sonra hızlı test olacağım. 48 saat geçerli. Oradan yetişebilirim. İyi güzel. Fikir iyi. Ya pozitif çıkarsa? 2 hafta orada kapalı kalırsınız karantinada. Sizi Sırbistan'dan izin verirler mi çıkarmaya ben bilmiyorum. Ben gümrük memuru değilim. Değerli seyirciler, arkadaşlarım bakın. Gideceğiniz memleketten bir hızlı test, o ucuzları var. 99 kuruşa kadar düşmüş ucuzlar var. Ondan bir deneyin, bari az çok gösterir pozitif mi negatif mi? Allah muhafaza pozitifseniz, bir şey kendiniz fark etmiyorsanız, bakın bunu dünkü videomda da söyledim. Yola çıkarsınız Sırbistan'da herhangi bir yerde test yaparsanız pozitif çıkarsa 2 haftanız orada yanar. Yani böyle de izin olmaz. Onun için hazırlıklı çıkın. Yani en azından eczanelerde İsviçre'de hatta bedava veriyorlar. İnsan başı ayda kaç taneydi ya? 5 tane. Ben hiç kullanmadım, bilmiyorum. Aşı oldum. Aşı olma meselesi de bir mesele. O da zaten canımı sıkıyor. İki aşı olduktan sonra rahatlayacağınız dediler. Yok şimdi efendime söyleyeyim her ay, her 6 ay olacaksın, her sene olacaksın. Başladılar konuşmaya bakanlar. Arkadaşlar vallahi billahi bilmiyorum. Sonunda herhalde şöyle olacak. Markette bilmem kaç euroya alışveriş yaptığınız zaman bir aşı bizden. Bizim uçak şirketimizde uçarsanız aşılar bizden, test gerek yok. Herhalde sonunda oraya pizzacı evine 10 tane pizza getirdi mi bir aşı benden diyecek. Herhalde böyle aksiyonlar olmaya başlayacak. Yani bu işin şeyi çıkmaya başladı. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Böyle ne bileyim karanlık tarafı çıkmaya başladı. Sonunda süpermarktan 500 euroluk alışveriş yaptın mı bütün aileye bedava aşı filan. Hemen gel kasanın arkasında tak tak tak. Yani artık neye güveneyim ben de bilmiyorum. Aslında aşı konumuz değil ama aklıma geldi. Biraz da canım sıkılıyor. Bu aşı şeyine 2 kere olduk. Yok üçüncü, yok dördüncü.
Artık kararlarını versinler. Ona göre de biz de hareket edelim, değil mi? Yani sırf bu sene Sıla yolu izin yok. Gelecek seneye de var. Ondan sonra aşı olmadın mı buraya giremezsin, oraya giremezsin. Arkadaşlar bakın, yola gideceksiniz. Konudan konuya gidiyoruz. Belgelerinizi lütfen lütfen kontrol edin. Bakın her seferinde söylüyorum. Her seferinde söylüyorum ve her seferinde sabahleyin 5'te kalkıyorum. 5'te zil çalıyor. Kalk diye. Yorumları hemen okuyorum. Her seferinde bir vatandaşımız, gurbetçimiz, ya ben unutmuşum, benimki 2 hafta sonra geçecek, geçebilir miyim? Bakın pasaport geçerli olduğu zaman geçebilirsiniz. Bir saçmalık yaparsa Sırbistan yapabilir. Sırbistan 6 ay geçerli olması lazım diyor. Ama yanınızda yabancı Ausländer, Aufenthaltsbewilligung, Bescheinigung var ise bundan da geçme bir imkanınız var tabii ki. AB pasaportunuz varsa, onun tarihi geçtiyse, AB kimliğiniz var ise veyahut da İsviçre kimliğiniz var ise Türkiye'ye kadar gider gelebilirsiniz. Yani bu imkan da var. Türk pasaportuna gelince bilmiyorum artık, giderken dediğim gibi en kötü şartlar altında gideceksiniz ama Türkiye'de tabii ki pasaportu ya yenileyin veyahut da uzatabildiğiniz kadar uzatın. Daha başka bir şey söyleyemem. Ben gümrük memuru değilim. Ben bu uygulamaları da kanunları da yapmıyorum. Oradaki adamın artık elinde bir şey. Türkiye'ye girerken bakın, bakın değerli seyirciler, arkadaşlarım, abimiz gitti, aşı oldu, test yaptı, teste bakmadılar bile. Öbür abimiz gitti, aşıya da baktı, teste de baktı, teste mühür de vurdular, tarih de yazdılar. Yani çeşit türlü olaylar oluyor. Şimdi Ahmet gider öyle, Mehmet gider öyle. Siz hazırlıklı gidin. Aşı olmadıysanız testinizi yanınıza alın. Aşınız 2 hafta geçmiş olacak. Bana soruyorlar 12 gün geçiyor. Girebilir miyiz? Giremezsiniz. 12 gün sonra giremezsiniz. Ama gümrük memuru geç derse tabii ki geçersin. Onun elinde kalmış bir şey. Ben İsviçre'de yaşayan Murat'ım. Yani gümrükte adamın ne yapacağını bilemem. Ben size şimdiki kanunları, uygulamaları anlatıyorum ve söze getiriyorum değerli seyirciler. Yani sonunda bana kızmayın, ben bu kanunları yapmadım, ben bir şey değiştiremem. Yunanistan dedi, şimdi dedi, böyle dedi, Temmuz'da belki değişebilir, bilmiyoruz. Bekleyeceğiz. Değiştiği zaman anında ben sizi haberdar edeceğim, bilgilendireceğim. Beni takipte bulunun, abone olun, sevinirim, gurur duyarım. Uf, lütfen lütfen öyle kalp kırıcı yorumlar da artık ne bana ne de YouTube arkadaşlarıma yapın.
Ve hepsine buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum hepsine. Hepsine Allah kolaylık versin. Mehmet Asir arkadaşımız pazar günü yola çıkacak. Mehmet, şimdiden sana hayırlı yolculuklar kardeşim. Evet arkadaşlar, bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Şimdiki yenilikler bu. Yarın Perşembe, sonra Cuma. Yenilik olursa bu konu üzerine yapacağım. Video olmazsa bundan sonra yapmayacağım. Yani hep aynı konu, hep aynı konu, yorumlar geldi. Abi biz bıktık. Yalnız yapmadığım zaman da abi nerede kaldın merak ediyoruz, bir değişiklik var mı? İsteyen var, istemeyen yok. Onun için bakalım yarın öbür gün ne değişecek, ona göre video yaparız. Fazla bir şey değişmezse cumartesi yaparız. Ama bakarsınız yarın derim ya bunu söylesem de iyi olur, aklıma bir şey gelir. Bir tane videoyu patlatırım arkadaşlar. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten canı kalpten teşekkür ederim. Biliyorum beni bakın, benim 4000'in üzerinde abonem oldu. Allah razı olsun. Benim 4000 üzerinde belki 2 kişi 3 kişi yamuk yumuk bir şeyler yazıyor. Onlara da ne kötülük yaptığımı bilmiyorum ama hepiniz çok değerlisiniz. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beni seyrediyorsunuz, varsınız. Hepinize hayırlı günler, yola çıkacaklara şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Dediklerime dikkat edin, hazırlıklı gidin, dikkatli gidin. Uykunuza dikkat edin. Uykunuz gelirse istirahat edin, yolda uyuyun veya bir otele girin. Test yetişmeyecek diye korkarsanız yolda da test yapılıyor. Yani bu konuyu da konuştuk biliyorsunuz. Arkadaşlar kapatıyorum. Bitti bitti. Tantana bitti. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.